Bugün yine P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Rastgele takıma girdim ve kaçıncı olabileceğimize bakıyorum arkadaşlar. üç numara bizi atlattıracakmış. İstek attı, biz de kabul ettik. Kaçıncı olacağız ona bakacağız arkadaşlar. Factory'e gidecekmişik. Öyle işaretlemişler. Yine aşağı inin.
Enemies ahead! Let's go!
Hep beraber indik arkadaşlar, gidiyoruz şimdi Factory'e. Biz iki kişiye üç numarayla biz ana binaya gidiyoruz. Diğerleri dağıldı. Buna bakacağız şimdi ne yapabileceğiz. Şöyle şurası değil. Güzel silahlar versene ya. Silah bulamadık ki ta. Aradık aradık bulduk sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar pompalıyla devam edecektim ama S K on iki K bulursam devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü diğerleri birazcık sıkıntı olabilir bana.
Şuraya da bir bakayım. Şöyle bakayım. Ve dön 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 dön, takıma yardıma. Takıma yardıma gidiyorum arkadaşlar.
Let's go. Let's go.
Arkadaşlar herhalde takım bana <laughs> hiç şey vurdurtmayacak.
Enemy down.
Derken ilk botçuğumuzu vurduk.
Let's go.
Şimdi bu adamı let go'layacağım da ben birazdan. Tabi geldi kendisi buraya. Kardeş araba vardı buralarda normalde. İki numara niye orada duruyor öyle, ben anlayamadım arkadaşlar. Bir numaranın yanındayım arkadaşlar. Hemen şöyle şurayı bir lootlayayım. Scarlet. Arkadaşlar iki, iki silah aynısını alacağım ama mermi çok gidiyor. Böyle beş yüz alayım ya. Şimdi D P de zaten mecbur. Birazdan da silahsız kalacağız. En aşağı inince yukarıda yoksa.
Let's go.
Arkadaşlar bizim takım herhalde ne içiyorlar ben bilmiyorum. Ne çabuk gidiyorlar bunlar ya. Şimdi yardıma gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan kardeş. Lan siz bizim üç numaramıza nasıl sıkarsınız? Geliyorum, geliyorum, dayanın. Bekle, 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 bekle. Buradan sıkan var mı? Şöyle yapalım, yok. üç numaram geldim seni şu öldürdüklerini lütfen birazcık ödünç bakalım.
Enemy! Let's go! Let's go!
Gidiyoruz arkadaşlar. on iki kişi kaldı. dört kişi biziz. Bir dakika buradan ses alabileceğiz mi? Orada birbirlerine birbirlerine ne yapmış orada ya? Arabayı ne yapmış öyle? Terbiyesizler.
Stay alert.
Arkadaşlar airdrop'a gidiyorum.
Enemies ahead! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Help! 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 Get in the car. Help!
Arkadaşlar ne yaşandı ben anlayamadım. Arabamızı da giderdiler. Arkadaşlar M iki yüz kırk dokuz var.
Enemies ahead!
Enemy. Enemies ahead. Enemy. Enemies ahead. Enemy down. Enemy. Enemies ahead. Enemy down. Enemies ahead. Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar takımda adam hiç bana bir şey bırakmadı gördüğünüz <laughs> üzere. Arkadaşlar o adamda da A V M varmış ama olsun, son adamı yine ben öldürdüm arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu son şeyi hızlı otomatik <laughs> alabilirsiniz ve şarjörü bitse bile değiştiriyor ya M iki yüz kırk dokuzda öyle yaparsınız, sıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplam beş, iki, üç, daha yedi, on, on iki tane killimiz var arkadaşlar. Sizin için bu videoda en düşük hasar olan ben değilmişim arkadaşlar. Ben ikinci sıradayım arkadaşlar ve görüşmek üzere arkadaşlar.